Günaydın T A S T V izleyicileri, ben Ebru Doğdu. Bir Post Amerika programı ile daha karşınızdayım. on altı Aralık iki bin yirmi, bakalım bugün manşetlerde Türkiye ve Amerika'da neler var? Yine tabii umut var aslında hepsinde, çünkü aşılanma başlandı biliyorsunuz bazı ülkelerde. Chicago Sun-Times'a bir göz atalım. A dose of hope, healthcare workers receive Chicago's first COVID nineteen vaccinations, marking the beginning of the pandemic's end. But spiking Cook County jail cases show it's far from over. Tabii bir taraftan aşılar olunurken bir taraftan da vaka sayıları çok yüksek. O yüzden her ne kadar aslında başlanmış olsa da yol çok uzun görünüyor. Chicago Sun-Times bundan bahsediyor. Daily News'a geçiyorum. Take a powder. Bu haber de restoran sahiplerini ve işletmecilerini ilgilendiriyor. Biliyorsunuz indoor dining'de, yani restoranın içerisindeki kısıtlamalar onları çok zor durumda bıraktı. Bu yüzden dışarıya masalar kurmuşlardı ya da tenteler falan yapılmıştı. Fakat şimdi bir kar fırtınası bekleniyor ve tekrar e, ummalı bir çalışma içerisindeler. Zaten e, görüyorsunuzdur manşette de. As blizzard bears down, restaurants to lose outdoor seating on top of indoor dining ban. Staff at La Masa Restaurant in Moore Park, the Bronx, and workers at other restaurants around the city dismantle outdoor dining setups ahead of snowstorm. Los Angeles Times'a bakalım. Manşeti yine hastaneler ve yoğun bakım üniteleriyle ilgili maalesef. E, yoğunluktan bahsediliyor. E, ameliyatların ertelenmek zorunda olduğundan ve kritik hastaların da yine acil servislerde mecburen bekletildiğinden bahsediyor. Hospitals get desperate as I C Us fill up. Facilities are canceling surgeries, keeping critically ill patients in E Rs, pulling in nurses from other units. Los Angeles Times'ta bir sonraki haber benim de biraz ilgimi çekti. Bu e, ölü doğumlarla ilgili. Şimdi biliyorsunuz e, bir anne adayı sadece kendisinden sorumlu değil, artık başka bir candan da sorumlu. Dolayısıyla eğer hamileyken yasaklı bir madde kullanır ise e, ve çocuğun ölü doğumuna sebep vermiş ise e, kendisiyle ilgili bir dava açılıyor ve hapse girebiliyor. E, manşette de Adora Perez adında bir kız annesiyle birlikte poz vermiş. E, kendisi bebeğinin e, ölümünden e, sorumlu tutuluyor ve şu anda hapishanede. A stillbirth case revisited. Adora Perez, in a photo held by her mother, is in prison for having a stillbirth after drug use. Her case is getting noticed as another woman faces murder charges. The Boston Globe'a geçiyorum sevgili seyirciler. Yine bir umut ama bir yandan da realite var. A ray of hope but still a hard reality. Biraz önce bahsettiğim gibi gerçekler tabii vakaların çok yüksek olması ama bir yandan da umutlar yeşerdi. Yine manşette bundan bahsediyor ve yeni bir umut da F D A'nin Moderna aşısına onay vermesi. Çünkü Moderna aşısı da yüzde doksan dörtlük bir koruma, hatta bulaşı da engelleme ile ilgili çok iyi sonuçlar alınıyor. Taking a closer look at Modern, Moderna vaccine, only four days after the drug regulator approved a similar vaccine developed by New York-based Pfizer and its German partner BioNTech, the F D A found that Moderna's vaccine prevented more than ninety-five percent of COVID nineteen cases in a late-stage clinical trial and raised no major safety concerns. A panel of outside experts is expected to vote Thursday on whether the F D A should authorize the vaccine for emergency use as coronavirus deaths in the United States surpass three hundred two thousand. üç yüz iki bin e, bini bulan vaka sayısı e, Amerika'da biliyorsunuz çok endişe verici. E, Moderna aşısı ile ilgili de Perşembe günü bir e, onay bekleniyor. Free school lunches, but now a catch. Bir sonraki haber yine maalesef e, velileri ve öğrencileri ilgilendiriyor. Onların da çilesi hiç bitmedi biliyorsunuz. Eğitim gitgide zorlaşıyor evden. E, öğle yemekleri bedava dağıtılıyor Amerika'nın belirli bölgelerinde. Fakat bu sorun e, çözmüyor. Çünkü bu sefer de velilerin, yani arabası olmayan velilerin gidip yemeği alıp e, koşarak yine online derse yetişmesi biraz zor oluyormuş. Rebecca Wood da bunlardan birisi.
Free school lunches, but now a catch. Rebecca Wood, a single mother who doesn't and her daughter Charlie have precisely forty minutes to walk to Charlie's school in Revere, wait in line, pick up food for the next few days, and rush home to scarf down the meal, usually nachos, pizza, or chicken nuggets with carrots and fruit, before class starts again. Charlie is sometimes late to log back on, but it's the only way the family can get the crucial free meals, which are distributed from ten thirty A M to one P M every Tuesday and Friday. The New York Times'a bakıyorum. Manşet Hindistan'dan bir haber. Rails spread virus as workers fled India's cities. Hindistan'da da bu sefer e, şehirler arası e, insanların işte bu lockdownlardan dolayı eve dönme telaşıyla trenlerde e, yarattıkları o yoğunluk yine e, vakaları çok arttırmış. They were among tens of millions of migrant workers stranded without work or food after Prime Minister Narendra Modi imposed a national coronavirus lockdown in March. By spring and summer, these workers were so desperate that the government provided emergency trains to carry them. İkinci haber yine Moderna aşısı ile ilgili çok yüksek derecede efektif olduğu yeni datalarda görülüyor. Çok etkili bir ilaç belli ki. Cuma günü eğer onayı çıkar ise altı milyon dozun önümüzdeki hafta dağıtımına başlanabilirmiş. Approval likely Friday. Distribution of six million doses could begin next week. Bu güzel haberden sonra The Washington Times'a geçiyorum. Lon, e, Melania Trump'la ilgili e, bir haber bu. Manşette de gördüğünüz gibi e, bir hastanede çocuklara kitap okuyor. Fakat e, tabii pandemiden dolayı sadece iki tane çocuk varmış. Ama e, keyifli bir e, resim. Spreading Christmas Cheer. First Lady Melania Trump reads a book to children who are patients at Children's National Hospital on Tuesday in Washington. Only two children were present for the reading due to pandemic concerns. Bir sonraki haber, e, Dominion C E O rejects charges of voter fraud. Yine e, Trump'ın e, iddialarıyla alakalı e, C E O John Poulos e, bu iddiaları reddetmiş. Dominion Voting Systems C E O John Poulos shut down allegations that his company flipped votes away from President Trump, testifying Tuesday that any errors in vote counting in states that used his technology were by humans, not his product.
The Wall Street Journal manşetinde Londra'dan bir kare var. Oradaki e, restoranlarda ve publardaki kısıtlamalar da yine e, Londra'daki vaka sayılarının e, artışı ile beraber e, daha da sıkılaştırıldı. La, e, holiday lockdown looms in London as cases surge. London taverns like the Churchill Arms prepared for new restrictions that will take effect Wednesday, limiting restaurants and pubs to takeaway and delivery. The move followed a surge in COVID nineteen cases in the U K capital. Bir sonraki haberimiz yine F D A'den beklenen Moderna aşısı onayı. F D A sets stage to authorize Moderna's COVID nineteen vaccine. If we could demonstrate that they reduce transmission, that would accelerate the time when we can take off our masks and go back to a normal life. Yine e, öğrencileri ve eğitim dünyasını ilgilendiren bir haber. Bu sefer de öğretmen açığı başlamış. Çünkü öğretmenler arasında da hastalananlar var. Hatta velilerden artık destek isteniyormuş. Otobüs şoförleri bile babysitting'e başlamış. E, şeyleri, online sınıfları. As if the pandemic weren't disruptive enough, many American schools are facing a growing shortage of teachers. School districts are recruiting parents as substitute teachers. Online class sizes are soaring to fifty children or more, and bus drivers are babysitting classrooms. Some are considering allowing asymptomatic teachers who were exposed to COVID nineteen to continue to show up. Amerika'dan manşetler bu kadar çok iç açıcı olmasa da şimdi Türkiye'den manşetlere geçmek istiyorum. Yalnız öncelikle size son koronavirüs Türkiye hasta tablosunu okumak isterim. Test sayısı iki yüz altı bin yüz doksan, vaka sayısı otuz iki bin yüz iki, hasta sayısı beş bin yüz beş, vefat sayısı iki yüz otuz beş, iyileşen sayısı yirmi dokuz bin iki yüz kırk yedi. Bakalım manşetlerde ne var? Hürriyet gazetesi ile başlıyorum. Her gün olduğu gibi Salihli'den zirveye. yirmi altı yaşındaki Melisa Tokmak, Salihli'den başlayıp Gebze, Hindistan ve A B D'nin Silikon Vadisi'ne uzanan müthiş başarı hikayesini Hürriyet'e anlattı. Hedefinde A B D'nin Stanford Üniversitesi'nde okumak varmış. İngilizce öğrenmek için lisede son iki sınıfı Hindistan'da okumuş, hem de tek başına. Bu zorluğa Stanford için katlanmış. İstediği üniversiteyi kazanıp bilgisayar mühendisliğini bitiren Melisa, şimdi Silikon Vadisi'nin önemli bir şirketinde yönetici. Gençlere seslenen Melisa, Salihli'den buraya gelmek kolay olmadı ama çalışınca herkes başarabilir diyor.
Dün de bundan bahsetmiştik. Hayal kurmayı hiçbir zaman bırakmamamız gerekiyor. Çünkü e, hiçbir şey imkansız değil. Gördüğünüz gibi Salihli'den Stanford'a bir yolculuk bu ve kolay olmamış ama sonunda başarmış. Melisa kızımıza başarılarının devamını diliyoruz. Bizim de gurur kaynağımız oluyor tabii böyle şeyler. Bu yıl Türklerle ilgili çok e, gurur verici haberler aldık. Devam da edecektir. Dört parti tek ses reddediyoruz. AK Parti, C H P, İYİ Parti ve M H P'nin A B D'nin yaptırımlarını kınadığı ortak açıklamada Türkiye tehditlere boyun eğmez, vahim yanlıştan dönün denildi. AK Parti'den Numan Kurtulmuş bu akıl dışı vahim bir karar, etkileri az olacak derken C H P'li Faik Öztrak şiddetle kınıyoruz, bunun önüne geçilmesi için gösterilecek her çabayı destekleyeceğiz diye belirtti. Bir sonraki haber kuru ekmek tartışması. T B M M Genel Kurulu'nda konuşan C H P'li Engin Altay'ın millet aç, midesine sadece kuru ekmek giriyor sözlerini AK Partili Şahin Tin'in o zaman aç değil demek karşılığını vermesi tartışma yarattı. Tin, vicdan sahibi herkes kötü niyet taşımadığımı bilmektedir açıklamasını yaptı. Sabah gazetesi manşetinde seni tacizcinle barıştıralım. C H P'deki taciz zincirine Muğla'da eklendi. İl Başkanı sekreterinin de il delegesi Mehmet A tarafından parti binasında cinsel saldırıya uğradığı ortaya çıktı. Mağdur kadın tacizin ardından il başkanından ve kadın kolları başkanından destek istedi. Ama iki yöneticiden de gel sizi barıştıralım teklifi geldi. Bu teklife cevap olarak başkanım sizin de kızınız var, tacizcisiyle barıştırmak, el öptürmek ister miydiniz dedi ve Mehmet A için suç duyurusunda bulundu, dava açıldı. Türkiye'deki tedbirler işe yarıyor. E, vaka sayılarında e, düşüş var. Hastaneye başvurularda e, da bu düşüş gözleniyor. Tedbir işe yaradı, sıra Anadolu'da. Devletin Covid on dokuz mücadelesi sonuç verdi. Büyük şehirlerde hastaneye başvurularda yüzde kırk oranında gerileme oldu. Yoğun bakımlarda yüzde yirmilik boşluk meydana geldi. Bu hafta itibariyle Anadolu'daki şehirlerde de vaka ve hasta sayısında önemli düşüş bekleniyor. Türkiye'den yine iyi bir haber. Türkiye'nin en akıllı otoyolu açılıyor. Teknolojik donanımıyla en akıllı otoyol olarak nitelenen üç yüz otuz kilometrelik Ankara-Niğde otoyolunun ikinci kısmı bugün açılıyor. Başkan Erdoğan'ın açacağı yol dört saat on on dört dakikalık mesafeyi iki saat yirmi iki dakikaya indirecek, yıllık yüz yirmi yedi milyon litre yakıt tasarrufu sağlayacak. Türkiye Gazetesi'nin manşeti ambargo ile ilgili. Ambargo zaten vardı. A B D'nin S dört yüz bahanesiyle aldığı kararı Batı'nın Türkiye'ye yönelik gizli yaptırımlarının gün yüzüne çıkması diye yorumlayan uluslararası ilişkiler uzmanları SİHA ve diğer savunma projelerini hiç hazmedemediler. Müeyyideler sayesinde Türkiye'nin savunmadaki yerlilik oranı yüzde yirmiden yetmişe çıktı. Bu defa da aynısı olacak dedi. Savunma politikası analisti Turan Oğuz, yaptırımlar yapısal değişim için bir fırsat. Riskleri daha çok dağıtan yeni sistemle karşı çıkabiliriz yorumunu yaptı. Bu gidişle Şubat sonu ferahlık, sınırlamalar ve vatandaşın hassasiyeti sonuç verdi. İstanbul'da hastaneye başvuru yüzde kırk azaldı. Testlerin pozitiflik oranı yüzde on beşe geriledi. Yatan hasta sayısı azalıyor. Anadolu'dan da hafta sonu itibariyle iyi haberler bekleniyor. Bu tablonun devamı halinde Ocak ayının ikinci haftasından itibaren bazı sınırlamalar kalkabilir. Biraz fedakarlık yapmamız gerekiyor. Şubat ayında bir bu ferahlığı yaşayabilmemiz için özellikle yılbaşı mesela, yılbaşındaki kısıtlama bence çok doğru bir kısıtlama. Bir yıl sevdiklerimizle özel günlerde birlikte olmasak bence çok büyük bir kayıp olmak, onları bir daha hi kayıp olmaz. Onları bir daha hiç görmememizden daha iyidir diye düşünüyorum. O yüzden ne olur biraz daha sabır, biraz daha emek e, ve biraz daha ciddiyet gerekiyor. Bir sonraki haber, Soylu açıkladı. Polise beş yüz bin lira ikramiye. Bakan Süleyman Soylu, bugün listeye giren polisler sadece polis sandığından üç yüz elli bin lira emekli ikramiyesi alacak. Hedefimiz bunu minimum beş yüz bin liraya çıkarmak dedi. Yeni Şafak gazetesi manşetinde bu kez neyin peşindesiniz? İktidara gelmek için darbe, dış müdahale ya da sokağa bel bağlayan muhalefet yine benzer imada bulundu. İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Ahmet Kamil Erozan'ın mecliste Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu'na bütçeyi tasarruflu kullanın çünkü yılın ikinci yarısında biz devir alacağız dedi. Bu sözler bu kez neyin peşindeler? Yeni on beş Temmuz mu bekliyorsunuz sorusuna yol açtı. İtirafçılar atıldı, darbecilerin önü açıldı. İstanbul İl Jandarma Komutanlığı'nın T S K'daki FETÖ yapılandırılmasına ilişkin raporu bin dokuz yüz seksenli yıllardaki soruşturmalarda adı geçen askerleri öğrenciler, öğrencilerden yirmi ikisinin albay ve general rütbesiyle on beş Temmuz darbe girişimine katıldığı ortaya çıkarıldı. FETÖ'cüler korunurken itirafçı olup bu isimleri deşifre edenler ise T S K'dan ihraç edilmiş.
Birleşik Arap Emirlikleri ağlama duvarında İsrail'le normalleşme bahanesiyle ihanet anlaşmalarına imza atan B A E ve Bahreyn'in vatandaşları ağlama duvarında Yahudi ayinine katıldı. Bu girişimle Kudüs, Kudüs ve Filistin'de İsrail'in Müslümanların kutsal alanlarına yapılan saldırılarda da ortak olduğu gözler önüne serildi. Abu Dhabi ve Manama'nın adımlarının Filistin davasının altını oyduğunu ortaya koydu. Akşam gazetesindeyim. Bağımsızlık yürüyüşünü durdurmaz. İletişim Başkanı Profesör Fahrettin Altun yaptırım kararını akşama değerlendirdi. Türkiye A B D ve defa A B D'ye defalarca çözüm çağrısında bulundu. S dört yüz için teknik bir ortak çalışma grubu kuralım önerisi getirdi. A B D maalesef diplomasi etkin kullanamadı. Bu kriz A B D diplomasisinin bir hezimetidir. Müttefiklerin güvenini kaybeder, yeni başkan Biden'a büyük bir yük bırakıldı dedi. Bir sonraki habere geçiyorum. Sevgili seyirciler, SİDA denizlerde uçacak. Türkiye'nin ilk silahlı insansız deniz aracının prototipi tamamlandı. SİDA dört yüz kilometre menzile ve saatte altmış beş kilometre hıza sahip. Akşam gazetesinden devam ediyorum. Paravan S D G'ye yardımı durdurun. Irak Kürt Bölgesel Yönetimi Başkanı Mesrur Barzani, S D G'nin arkasına sığınan terör örgütü P K K, Y P G'ye yardımlar konusunda A B D'ye uyarıda bulundu. Barzani, A B D'nin Suriye özel temsilcisi Rayburn ile görüşmesinde temelini terör örgütünün oluşturduğu S D G'nin P K K etkisinden çıkarılması gerektiğini kaydetti. Ayrıca A B D tarafından S D G'ye gönderilen askeri yardımlardan artık P K K'nın faydalanmasının engellenmesi gerektiğini de aktardı. Milliyet Gazetesi'ne geçiyorum sevgili seyirciler. Yine ambargo ile ilgili bir manşet. A B D S dört yüz alımı için Türkiye'ye yaptırım kararı verdi. Ancak tarih gösteriyor ki ambargo ve yaptırımlarla Türk savunması gelişiyor. Türkiye bin dokuz yüz yetmiş üçte Türk Havacılık Uzay Sanayi'nin savunmadaki dışa bağımlılığını azaltmak amacıyla faaliyete geçirmişti. Kıbrıs Barış Harekatı yüzünden A B D bin dokuz yüz yetmiş beşte Türkiye'ye silah ambargosu uygulamaya başladı. Aynı yıl kurulan Aselsan bugün Türkiye'nin bir numaralı savunma sanayi kuruluşu ve T S K'nın ana tedarikçisi. A B D ambargosu sonucu Türkiye askeri araçlar için lastik üreten Petlas'ı bin dokuz yüz yetmiş altıda kurdu. Havelsan bin dokuz yüz seksen ikide, Roketsan bin dokuz yüz seksen sekizde hayata geçti. A B D ve İsrail'in kendi üretimleri olan İHA'ların kullanımı konusunda sürekli sorun çıkarması Türkiye'yi İHA üreticisi yaptı.
Dünyanın en acil görevi, B M Genel Sekreteri Milliyet'e yazdı. Salgın sonrası toparlanma ve iklim değişikliği ile mücadele için şunları yapmamız şart. iki bin elliye kadar karbon nötr hedefine ulaşabilmek için gerçek bir koalisyon inşa etmemiz gerekiyor. Her ülke, şehir, finans kuruluşu ve şirket net sıfır planları hazırlamalı. Portakalda sekiz T L altı zor. Biliyorsunuz virüsten dolayı beslenmemize de daha dikkat eder olduk. Portakal da bunlardan tabii en çok C vitamini içeren meyve olduğu için fiyatı da artmış doğal olarak. Koronavirüse karşı dünya çapında savaşçı doğal gıdalar arasında gösterilen narenciye fiyatındaki artış sürüyor. Bu yıl rekoltesi yüzde yirminin üzerinde düşen portakal ise fiyatı en hızlı artan narenciye ürün. Hala, hale beş T L'den giriş yapan portakal için üreticiler sekiz liranın altı zor diyor. Posta gazetesine geçiyorum. Yine kadınlara şiddetle alakalı. E, dün iki kadın daha katletil, katletildi. Kaderi yaşatalım. Kader Uvak iki yıl önce şiddet gördüğü için boşandığı Selvi Ateş'in kendisini öldürmesinden korkuyor. Kader boşandıktan sonra bir kez tabancayla, bir kez bıçakla saldırdı. İkisinde de serbest bırakıldı. Son olarak evimin kapısını kırarak içeri girmeye çalıştı. Dayanacak gücüm kalmadı diyor. İstanbul Tuzla'da Seher Çatalca ayrılmak üzere olduğu eşi tarafından evinde iki çocuğunun gözü önünde defalarca bıçaklandı. Genç kadın yaşamını yitirdi. Antalya'da ise Ukrayna asıllı Türk vatandaşı Karina dün evinde ölü bulundu. on gün önce boğularak öldürüldüğü belirlendi. Gözaltına alınan sevgilisi Erhan Razı'nın cinayeti itiraf ederken verdiği ifade kan dondurdu. Çok kıskanıyordum, tartışma çıkınca öldürdüm. Cesedin kokmaması için de klimayı en soğuk seviyeye getirdim dedi. Böyle kötü ve e, kadına şiddetle ilgili haberler okuduktan sonra inanın bir sonraki habere geçmek bile e, çok zor oluyor benim için. Gerçekten çok üzücü. Banksy çizdi, evin fiyatı uçtu. Sanatla ilgili bir habere geçelim. Belki biraz e, toparlanırız. İngiliz grafiti sanatçısı Banksy, hapşu anlamına gelen Achu adını verdiği koronavirüsle ilgili eserini Bristol kentinde bir evin duvarına resmetmişti. Ev bu eserden önce üç yüz bin pound'a satıştaydı. Şimdi fiyatı beş yüz milyon pound'a çıktı.
Karakol amiri karakolu soydu. İstanbul'da bulunan bir karakolun adli emanetindeki para ve uyuşturucu maddeler çalındı. Polis güvenlik kameralarını inceleyince hırsızlığı karakol amiri Sinan P'nin yaptığını belirledi. Sinan P, meslektaşlarının dolaplarını açıp cüzdanlarını da çalıyordu. Tutuklanan Sinan P'nin ifadesinde bende kleptomani, çalma hastalığı var dediği öğrenildi. Takvimin manşeti hayırlı işler. C H P'li Bilecik Belediyesi aile çay bahçesine ayı ailesinin dev heykelini dikti. Vatandaşlar da şoka girdi. C H P'li belediyeler heykel yarışına geçti. Bakırköy'ün maskeli anıtını Bilecik'teki ayı ailesi izledi. Başkan Semih Şahin ayrıntıları verdi ve elimizdeki en büyük ayı boyu budur. Birebir yapılmıştır. Gerçek uzunluğuna eşittir. Hayvanları seçme sebebi çocukların eğitimidir dedi. Aşının patronu aşı yaptırmadı. Amerikan Pfizer, Profesör Doktor Uğur Şahin ile ilk aşıyı çıkardı. Fakat şirketin C E O'su Albert Bourla'nın olmadığı anlaşıldı. İlaç devinin patronu bunun nedenini şöyle açıkladı. Önce sağlıkçılar ve yaşlılar. Onlardan önce aşı yaptırmamaya kararlıyım. Ölmeden mezara, Takvim gazetesinden Trabzon'da Dursun Ali Karaman mezarını kendisi kazdı. Vasiyetinde yazdı Karaman. Salgın var, ölebilirim, kimseye zahmet olmasın dedi. Sevgili TASCTV izleyicileri, bugün de Amerika ve Türkiye'den manşetler bu kadar. Size daha güzel haberler verdiğimiz günleri hayal ediyoruz ve kavuşacağımıza da inanıyoruz. Eğer programımızı beğendiyseniz yarın yine aynı saatte on otuzda bir Post Amerika programı ile daha karşınızda olacağım. Hoşça kalın, sağlıkça kalın.